Selam arkadaşlar, Zeynep'in Çeyiz Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gülleri kat kat hazırladık. Bu büyük son katımızda, sondan ikinci katımız, sondan üçüncü katımız olarak 5 yaprak, 4 yaprak, 3 yaprak olarak yapacağız. Bunu dikerken video kendiliğinden kapandı. Dikim aşamasını zaten bu şekilde göstermiştim ilk videoda. Eğer kapanmazsa yine bu şekilde de göstereceğim. Aynı sistem kullanılacak. Dikimini yapamadım. Telefondan mı kaynaklan neden oldu bilmiyorum. Şimdi şu yaprağımızı yapalım. Yine her zamanki gibi sihirli halka ve 5 zürafa ile başlıyoruz. 4 ve 5. Evet, 5 zürafa yaptım. Yine her zaman yaptığımız gibi kesinlikle ortadan arttırmıyoruz. Yanlardan arttırıyoruz. Bir başta bir sonda, bir başta bir sonda arttıracağız. Bu şekilde 9 sıra çıkacağız bu yaprakta da. Biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü artık şu teknikleri gösterdim. Bayağı aynı şekil olacak. O yüzden hani tekrar video kapanır mı kapanmaz mı bilmiyorum. İnşallah kapanmaz. Sonuna kadar çekerim. Sonra da ortasındaki yine ayrıyeten 3 yaprak daha var. Onu borunun üzerine yapacağım. Onu ve dış yaprağını, şu yaprağı çekeceğiz. Şu an ben temizlemedim. Temizlenmiş bir şekilde olacak. Bu şekilde İnşallah bitiyor artık gülümüz. Sonlara yaklaşıyoruz. Şu şekilde zaten üst üste koyunca biraz gül kendini göstermeye başlıyor.
Evet, şimdi yine tekrar arttırma yapacağım burada. Sık sık söylüyorum, sadece hani unutulmasın diye bir başında bir sonunda sürekli normal yaprak yapar gibi arttırıyoruz. Sadece 5 zürafa ile başladığımız için biraz genişlik oluyor. Bir göbekteki 3, bundan ayrı 3 yaprak daha yapacağız. Onu sadece 5 ile başlamayacağız. Evet, yine arttırıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 olmuş. 4 sıra daha çıkacağız. Bu gülü ben aşama aşama çekmek istedim. Tek bir seferde çeksem çok uzun ve karışık olacağını düşündüm. Bu şekilde olursa en azından hani kafa karışmaz. Belki hani bilmiyorum, bu şekilde dağınık gibi de olabilir. Bilmiyorum, benim görüşüm şu an bunun parça parça çekilmesinin daha uygun olması, çünkü yeni öğrenenler için bir karışıklık olmaması adına birinci aşama, ikinci aşama diye 1, 2, 3, 4, 5, tamam. 6.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayıyı unutuyorum. Kaç tane yaptığımı unuttum. 2 sefer, 3 sefer saydım. İpimin düğümü açılacak gibi ama bakalım. Açılana kadar yapalım. Evet, biliyorduk. İpimi değiştireyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, son sıradayım. Arttırma işlemini bu sıradan sonra bırakıyorum.
Evet, videoyu hiç durdurmadan yaptık. Son arttırmamı yapıyorum. Başa dönüyorum. Artık normal yapıyorum. Kendiliğinden eksiliyor zaten. İnşallah video kapanmaz diye umuyorum. Biraz hızlı yapıyorum çünkü detayları söylüyorum yaparken. Zaten hani normal yaprak gibi olunca, aralarda arttırma olmayınca kafanızın karışmayacağını düşünüyorum. Evet. Tekrar başa dönüyorum. Ben bunu tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Daha fazla uzatmayalım. Evet, tamamladım. Şimdi 6 zürafa kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sizinle de sayıyorum ki hani en azından emin olalım. Kesiyorum. Şimdi kontür geçeceğiz. Şurada parça iplerim var. Onları değerlendirmek istiyorum.
Neyse, oyalanmayalım. Biz vakit kaybetmeyelim. Biraz karışmış. <laughs> 3 kat ipimizi aldım. Yine misinamızı aldım. Ve yaprağımızı aldım. Şu biraz şöyle keseyim, beni engellemesin. Evet. Bu şekilde kontür geçeceğiz. Yaprağımızı tamamlayacağız. Sonra dikeceğiz. Şimdi ben bunu tamamlayacağım yine. Tamamlayıp tekrar geri geleceğim. Evet. Şimdi kontrolünü geçtik. Tamamladım. Şimdi bu şekilde dikimini yapalım. Bunu bu şekilde tutacağız. Öbürleri kadar üst üste bindirmeyeceğiz. Evet. Şimdi sabitleyelim yine. Sıkı bir düğüm. Şuradan ben hemen bir geçiş yapayım şuraya. Yine bir.
Şu şekilde. Şimdi şuraya geçelim. Allah'a şükür ya Rabbim. Şöyle. Bakın. Şimdi bu şekilde ne oldu? Sabitleyelim şuradan. Ben çakmağımı almamışım yanıma. Bunları şu an temizleyemiyorum. Zaten hiçbirini temizlemedik. Sonra temizle şu şekilde. Asıl çiçeği toparlayacak olan, tekrar yapacak olduğumuz 3 yaprak. Evet, şimdi arkadaşlar bunu da diktik. Tamam. Bunları yaptık bir önceki videomuzda. Bir önceki videomuzda bunları yaptık. 3 tane aşamayı tamamladık. Şimdi geriye kalan yaprak ve ortasında yine 3 yaprak var. O farklı, yani yine aynı görüntü olacak ama birazcık boruyla falan olacak. O yüzden gülümüz tamamlanacak. Benim 2 tane olacak. Siz ister tek yapın, ister çift yapın. Benimkinin aralarında şu şekilde angalez yapraklı bunlar da olacak. Yani bu detaylar çok fazla benimkinin. Siz sadece tesbih ya da gül olarak da kullanabilirsiniz. Benimki gelin topuzu olacak. İnşallah tamamlayabilirsek. Hoşçakalın arkadaşlar. Kolay gelsin.